Yes, başladı, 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 başladı. Examen 10. Türkçe'ye de çevireyim hemen. Burada fren yapıyoruz. Önde iki kişi var. Burada ne yapıyoruz? Yine fren yapıyoruz tabii ki. Burada da gazı serbest bırakıyoruz. Bu araba bizi sollayacak. Gaza çok yüklenmiyoruz. Burada fren yapıyoruz. İki tane yolcu geliyor. Burada gazı serbest bırakıyoruz. Burada hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Evet. Burada gazı serbest bırakıyoruz. Burada fren yapıyoruz. Yolcular var. Burada doğal olarak fren yapıyoruz. Bu var. Burada da yani yolun ortasına her ne çıktıysa o zaman tabii ki fren yapacağız. Burada onlar öndekiler yaptığı için biz de yapıyoruz fren. Buradan araç, bisiklet geliyor. Fren. Buradan çocuk geliyor. Fren. Gazı serbest bırakıyoruz burada. Burada hiçbir şey yapmıyoruz. 60 ile gidiyor. Burada gazı serbest bırakıyoruz. Keskin bir viraj var. Burada tabii ki fren. Burada gazı serbest bırakıyormuşuz. Niye? Ha, ileride ki trafik ışığı kırmızıymış. Şurada iki tane araç var ve onlar kırmızı. Bakayım bir büyüteyim. Evet, hiç de görünmüyor. Okey. Burada fren yapıyoruz. Ha, tabii şurada yaya var. Fren doğru. Onu söylemişim zaten. Gazı serbest bırakıyoruz. Burada fren yapıyoruz. Öndeki durmuş çünkü. Burada fren yapıyoruz çünkü şuradan bir yolcu iniyor. Bu da çok net görünmüyor ama şuradan bir yolcu iniyor. O yüzden fren yapıyoruz. Bisikletliler geliyor, fren. Burada gazı serbest bırakıyoruz. Zaten 15 ile gidiyoruz. Burada fren yapıyoruz. Şuradan araç geliyor. Burada gidebilmemize izin veriliyor mu? Hayır, doğru, burada izin verilmiyor. Çünkü şunların arası açık olsaydı, yani şöyle izin verilirdi ama izin verilmiyor. Öncelikli yolda olduğunuzu gösteren işaret bu. Levha bu. Sizin öncelikli bir yolda olduğunuzu gösteriyor. Burada durana kadar kaç mesafe geçer diyor. Bunun %10'unu alıp yarısını ekliyorduk. 4,5 oluyor. Bu bir sürücü müdür? Yani bunu HOLLANDACA yanlış çevirmiş de. Bunu bir taşıt gibi düşünüyorsunuz. Otobüse yetişmek istiyorsunuz. İzin var mı? Yok tabii ki.
Kornanızı ne zaman kullanabilirsiniz? Tehlikeli bir durumdan kaçınmak için. Burada hangi sıralamada? Önce bu gidiyor, düz giden. Sonra diğeri dönüyor. Şu beklemek zorunda 3. Çünkü burada bir kaldırım var. Orada beklemek zorunda. Saat geçebilir misiniz? Sürekli çizgiyi geçerek trafiğin yoğun olduğu saatte tabii. Evet. Yani yoğun olduğu bir saatte yoğun saat şeridi açıksa orayı kullanabiliriz. Buradan trafiğin gelmesi beklenebilir mi? Evet. Bu işaret de onu gösteriyor. Burada park edip yolcu indirebilir misiniz? Evet. Normalde otobüs durağına 12 metrenin yakınına araç park etmek yasakmış. Ama burada sadece yolcu indirdiği için buna izin varmış. Evet. Burada yerleşim alanının içerisinde tabii ki araç sürüyorsunuz. Evet, burada. Hava yastığı ışığı var. Bu ışık yanarsa arkadaşlar araba sürmeye devam etmiyormuşuz. Ben ederiz diye düşünmüştüm ama sonra değiştirdim. Etmiyoruz. Burası yol üzerinde doğru yön mü? Evet. Burada şimdi sola dönebilir misin? Buraya kadar gelmiş. Mümkün değil. Beyaz araba buradan sola dönebilir mi? Dönebilir. Çünkü şurada işaretler onu gösteriyor. Bu da buradan dönebilir. Başka bir sürücü sizi geçip önünüze yaklaşıyor. Ne yapacaksın? Birazcık mesafeyi korumak için azıcık yavaşlayacağız. Burada sürmeye devam edebilir misin? Hayır. Şu şeride geçmen lazım. Aşağıdaki sürüş tarzlarından hangisi en düşük yakıt? Mümkün olduğunca sabit hızla gidersek en düşük yakıtı kullanmış oluruz. Her zaman yerleşim alanlarında bu tabela işareti olmalı mı? Hayır. Ama hız sınırı bu. Demek ki. Burada park edebilir misiniz? Hayır. Burada önce hangisi geçiyor? Ambulansın ışıkları açıksa tabii ki ambulans. Şerit değiştiriyorsunuz. Yön belirtmeniz gerekiyor mu? Tabii ki. Hem sağa hem sola giderken. Bir kaza sonrasında kask takan bir kurban baygın halde yerde yatıyor. Acil servis ne yaparsınız? Nefes alıp vermediğine bakarsınız. Yani kişi nefes alıp veriyor mu bir kaza anında? Yerde yatan birini gördüğümüzde öyle yapıyoruz.
Burada 1 geliyor, 2 geliyor, 3 gidiyor. Evet. Burada sağdan gelen öncelik şeklinde uygulandığında 1, 2, 3. Burada bunu gösteriyor diyor. Burada sağa dönebilir misiniz? Pardon, burada sola dönmeniz zorunlu mu? Evet. Burada 1. Şimdi burada ikisi bekliyor. Bu zaten 1 geçiyor şuradan. 2 bu geçecek. 3 de araba geçecek. Burada durmanız mümkün mü diyor. Hayır. Burada durmak mümkün değil. Doğal olarak. Yolcuların, pardon, insanların bu şekilde yolda yürümesi normal mi diyor. Yürüyebilirmiş bu işaret varsa dikkat edin. Hollanda'da kış lastiği uygulaması zorunlu mu? Hayır. Burada park yerine park etmek zorunda mısın? Evet. Buradaki durum nedir? Bir gidiyor önce. Yani bu da yine soldan sağa sıralama yapılıyor. Yani ilk sağdakine izin veriliyor. Hangisi sağdaysa. Buradaki eş değer kavşakta bekleyebilir misiniz diyor. Evet. Bu eş değer kavşak işareti yani. Gün içerisinde uzun far kullanılır mı? Hayır. Buradan direkt 1 numara gidiyor. Bunların ikisinden 2 gidecek, sonra 3 gidecek. Burada önce 1 gidiyor, bu duruyor. Sonra 2 gidiyor, en son 3 gidiyor. Başkası şok oldu. Burada aniden salladın, şok oldun. Hiçbir zarar. Yani bir araçta bir kaza oldu ve birisiyle bir şeyler oldu. O kişi hani sende bir şey yok, gidebilir misin diyor. Hayır, o kişiye de iyi olup olmadığını kontrol etmek ve gerekirse ambulans çağırmak. İnşallah böyle durumlarla hiç karşılaşmayız. Evet, aynı yönde iki şeritli bir taşıt yolunda sağdan sollayabilirsiniz mi? Hayır, böyle bir şey yok. Bir gidiyor, iki gidiyor. Burayı ben yanlış yapmışım. Ne? Yeşil renkte sola dönmeniz gerekir. Geçtiğiniz tüm akışlarda kırmızı renk olur anlamına geliyormuş. Peki. Evet, bu kadar. Hızlı hızlı geçiyorum. Normalde de bu şekilde hızlı gidiyor sınav. O yüzden hem kendimi hem siz izleyenlere buna alıştırmış oluyorum. Güzel günler.